Tamam, şimdi yavaş yavaş gaza bas ve aynı anda sol ayağını debriyajdan yavaşça kaldırıyorsun. Haydi bakalım.
Ay. Erdem yok, yapamıyorum ben bunu. Ben araba kullanmayı beceremiyorum ya. Ben niye bu işi beceremiyorum?
Ya saçmalama Müjgancığım ya. Ben her gün trafikte nelerini görüyorum. Kimler nasıl araba kullanıyor? Sen mi kullanamayacaksın?
Tebrik ederim hayatım. 735. kez arabayı stop ettirmeyi başardın. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Kaç kere söyledim. Yani debriyajdan ayağını çekerken aynı anda da gaza basacaksın. Bu kadar basit. Lütfen bir daha deneyelim lütfen.
Hadi bir daha dene şimdi.
Ah, tamam. Evet. Debriyaj.
Hadi. İşte.
Ah!
Güzel.
<laughs> Oldu.
<laughs> Oldu.
<laughs> Aa, gidiyorum. Erdem gidiyorum.
Duyuyor musun sesi bak? Sesin güzelliğine bak. Motorun sesi. Bağırıyor. Neden? Patladı motor. Yavrucuğum çek ayağını çek. Ya vitesi bire takmazsan araba nasıl gidecek? Nasıl gidecek? Lütfen hadi bir daha dener misin?
Tamam bir taktım bire tak. Tamam.
Tamam devam et.
Tamam.
Tamam, şimdi şu sağda duralım bakalım.
Tamam.
Sinyalini ver. Evet, yavaş yavaş frene basıyoruz. Debriyaja basıyoruz ki araba stop etmesin. Ah, işte budur ya.
Ah, oldu.
Oldu.
<laughs> Erdem çok güzel oldu.
<laughs>
<laughs> Çektim. Çektim.
Ah! Bak gördün mü? Biyometrik fotoğrafım ön cama çıktı. Ne yapıyorsun bu kadar sert? Basma lütfen. Ya Müjgan sen bu işi beceremiyorsun.
<laughs> Oldu mu?
Hem de harika oldu. Bence sen oldun Müjgan. Çözdün bu işi. Yani 2 güne kadar tamamdır.
<laughs> Ay Erdem, bu senin sayende oldu biliyor musun? Gerçekten çok teşekkür ederim. Özellikle sabrın için. Yani eskiden çalıştığım hocam bana böyle sabır gösterseydi bugün araba kullanmaktan bu kadar korkuyor olmazdım.
Ya Müjgan sen bu işi beceremiyorsun hayatım. Sen git evde dolma molma sar ya. Sen direksiyon başına geçtiğin zaman vallahi toplumsal bir tehdit oluyorsun ya. Yapma ya.
İyi tamam, beceremiyorum. Beceremiyorum. Ne yapayım Ahmet? Beceriksizim ben. <laughs> Allah'ım ben çok becerikli bir kadınım. Çok becerikliyim. Vallahi becerdim. Ya gidiyorum. Çok zevkliymiş böyle gitmek Erdem. <laughs>
Yavaş yavaş. Otoban değil burası. Mahalle, çoluk çocuk var. Aa. Müjgan değil mi o ya? Vallahi Müjgan. Bak nasıl da bir kere de park etti demir bükey gibi. Sen ne zaman öğrendin böyle araba kullanmayı Müjgan Hanım? Mavi mavi de giyinmiş, hastayım buna ya.